Ülkece içinden geçtiğimiz bu sıkıntılı dönemlerde TaksidePos olarak hem taksici iş ortaklarımız hem de halkımızın sağlığını önemsiyoruz. Hiçbir koşul ve zorunluluk olmadan İstanbul'un iki yakasındaki merkezlerimize gelen tüm taksileri dezenfekte ediyoruz.
Şu pandemi sürecinde herkesten fazla taksiciler olarak biz çok daha fazla etkilenmekteyiz veyahut da bu virüsü çok daha fazla belki de taşımaktayız. TaksidePos'ta istediğiniz zaman gelip araçlarınızı ücretsiz dezenfektan yaptırabilirsiniz. Kendilerine bu hassasiyetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Valla e, taksinin dezenfekte edildiğini gördüm ben. Çok da mutlu oldum. Gönül rahatlığıyla biniyoruz. Tüm taksileri burada dezenfekte ediyorlar. Harika bir uygulama. Sağlık açısından lütfen taksimizi kullanalım. Herkes rahat olsun. Bir sıkıntı yok görünüyor. Çok iyi.
Ataşehir ya da Beşiktaş'taki merkezlerimize uğrayarak siz de sadece beş dakikada aracınızı dezenfekte ettirebilirsiniz.